Biri var.
Kanka.
Lan!
Aa, geliyor.
Kaç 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 kapat. Lan! Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Kaydı bitir, kaydı bitir, kaydı bitir. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle uzun süredir yapmak istediğim bir şeyi yapacağım arkadaşlar. Bayağıdır gerçekten cesaretimi toplayıp yapamıyordum dostlarım ama bugün gerçekten artık çekmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte ölüler dünyasına gideceğiz. Aynı böyle bizim buton dünyası, aynı dünyası, o tarz bir yer arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ölüler diyarına, ölüler dünyasına gideceğiz. Onun için önce bir portal açmamız gerekiyor. Portaldan geçmemiz gerekiyor. Portal açmak için bir ritüel yapmamız gerekiyor. Vesaire vesaire. Bugün biraz işimiz var dostlarım. Bakalım ölüler dünyasına gittiğimizde orada neler göreceğiz, nelerle karşılaşacağız, nasıl bir yer bilmiyorum. Ya geçtikten sonra neler olacak bilmiyorum. Aynı bu dünya gibi oraya da geçtikten sonra sanki böyle aynı dünyasıymış gibi bir şeyler olacağını düşünüyorum dostlarım. Dediğim gibi daha önce gitmediğim için bilmiyorum nelerle karşılaşacağız. Benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olsun. Ölüler dünyasında daha fazla video çekmemi istiyorsanız hem de ölümü falan bulabilirim. Onları da istiyorsanız güzel video fikri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bize. <laughs> Bu kadar. Ölüler dünyasına bir gidelim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ölüler dünyasına geçmek için bir portal açmamız gerekiyor arkadaşlar. Normalde ayna dünyasına girerken aynaya giriyorduk. Veya ne bileyim buton dünyasına girerken buton dünyası, buton dünyası deyip bir odaya giriyorduk. Bu sefer de bir portal açacağız arkadaşlar. Portalı da nerede açsak emin değilim. Yani böyle aslında bir odada aç. Mutfakta zor olur ya. Değil mi? Aynen, mutfakta zor olur arkadaşlar. Salonda bize bir duvar lazım. Salonda açabiliriz ama salonda duvar şurada. Orada da rahat değiliz. Koltuk var. Buraya bakalım. Burada şurayı açsak mı? Gel bakayım. Şu ışığı bir açalım. Arkadaşlar portalı aslında direkt şu perdeyi bir çekersem ben burada. Çek. Çek. Nasıl çekiliyor? <laughs> Eren!
Kanka şuradan.
Tamam, becerdim.
Şunu şöyle yap.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs> Şimdi bunu çekelim arkadaşlar. Kadar yeterli. Arkadaşlar portalımızı buraya açacağız. Bu duvar bizim için yeterli olur. Buraya portal açmamız gerekiyor ama portal açmadan önce bize... <laughs> Oğlum ne yapıyor? Bize bir mum lazım arkadaşlar. Şimdi mum yakacağız ve mumu portalın hemen yanına koymamız lazım. Mumu yaktıktan sonra 3 kere ölüler dünyası, ölüler dünyası, ölüler dünyası diyeceğiz. Etrafımızda 3 kere döneceğiz ve ardından portalın açılmış olması lazım. Göreceğiz arkadaşlar. Portal gerçekten işe yarıyor mu? Bu videoyu izlediyseniz işe yaramıştır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 3 kere ölüler dünyası diyeceğiz. Kanka kapıyı da kapatmamız lazım bu arada. Hatta bütün evin kapılarını kapatalım da geldiğimizde neler olacak bilmiyorum. Orası nasıl bir yer, nasıl kokuyor, nasıl şey yapıyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Göreceğiz. Nasıl şeyler olacağını bilmiyorum. Şimdi dostlarım kapılarımızı kapattık, mumumuzu yaktık. Şimdi 3 kere ölüler dünyası diyeceğiz. 3 kere ölüler dünyası dedikten sonra da 3 kere kendi etrafımıza döneceğiz arkadaşlar. Ve bakalım portal açılacak mı? Hazır mısın kanka?
Hazırım.
1, 2, 3. Ölüler dünyası, ölüler dünyası, ölüler dünyası.
Ölüler dünyası, ölüler dünyası, ölüler dünyası.
Şimdi 3 kere etrafında dönmen lazım kanka.
Ayda kamera dönüyor.
1 kere dönsün. 2, Ve 3. 3. Arkadaşlar şimdi portalımız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi şu anda portalımız açık ve portaldan geçebiliriz. Umarım bir şey yanlış yapmamışızdır ama portal açıldığına göre demek ki her şeyi doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi portaldan geçeceğiz. Dediğim gibi ben de ilk defa gideceğim. Sen gitmemişsin lan. <laughs> Sen Eren de ilk defa gidecek. Siz de muhtemelen ilk defa gideceksiniz arkadaşlar. Bu şerefi size vermek istiyorum. Yani ilk giren siz olun. Kanka o yüzden senin girmen lazım. Bugün ilk siz girin arkadaşlar. Arkanızdan ben de geleceğim. Bakalım orada neler yaşayacağız. Hadi Ölüler Dünyası'nda görüşürüz.
Hadi bismillah.
Hadi bay bay. Oğlum.
Lan!
Etraf ne oluyor lan?
Oğlum!
Her şey ters döndü. Aynı ayı dünyası gibi. Oha.
Çok değişik değil mi?
Her şey şu an ters döndü. Oo, bunlar buradaydı. Oha. Ayna dünyası gibi oldu lan. Her şey şu an tam, tam tersi arkadaşlar. Bak benim saatim sol elimde oluyordu. Şimdi sağ elimde. Sağ elimde bileklik vardı. Sol elim. Çok garip. Şu an her şey çok garip arkadaşlar. Bir saniye. Dur. Oğlum Ölüler Dünya. Koku geliyor değil mi?
Ne?
İğrenç bir koku var böyle.
Evet, tam onu diyecektim.
Ölüler dünyasındayız ve etrafta bir sürü ölü vardır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi kanki burada kimse yok en azından, tamam. Burada kimse yok. Burası güvenli yer. Ama buradan çıktığımız zaman tamamen ölüler dünyasındayız ve savunmasız arkadaşlar. Şimdi çıkacağız ve bakalım ne göreceğiz? Bir şey görecek miyiz? Ama harbiden iğrenç kokuyor bu arada ya. Çok kötü kokuyor oğlum.
Kanka dikkat etli oldu.
Oğlum her şey çok, şu an kafam karıştı biliyor musun? İğrenç kokuyor, her şey çok ters. Ters dedim yani bayağı ters yani.
Keşke yanımıza bir şey alsaydık böyle hani kendimizi savunabileceğimiz.
Hiçbir şeyim yok şu anda. Ama ilk defa geliyoruz kanki, nasıl bir şey olacağını bilmiyoruz ki. Şimdi. Buraya girmeden önce bir salona mı girsek?
Bir girelim, bir arka tarafı kontrol edelim.
Değil mi? Bir arkamızı bir kontrol edelim.
Mutfağa falan bakalım.
Oha! Oğlum açtığım bilgisayar bile ters lan. Baksana. Görüntüler bile ters.
Bu nasıl olmuş lan?
Her şey ters oğlum. Hadi etraf, mekan, dünya ters ama yazılar bile ters.
Oğlum aklım almıyor.
Çok garip lan. Mutfağa bakalım. Mutfakta bir şey var mı? Umarım bir şey yoktur. Tamam, temiz gibi gözüküyor. Ölüler dünyasında kimse yok mu abi?
Ya o zaman rahatız.
Sadece pis koku ve her şey ters. Kimse yok ölüler dünyasında. Tamam. Devam edelim. Eren burada biri var.
Ne oldu lan?
Eren burada biri var. Burada biri var.
Kanka.
Lan!
Aa, geliyor.
Lan!
Lan kapat.
Kaç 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 kaç!
Kapat.
Çabuk çabuk geç. Kaydı bitir, kaydı bitir, kaydı bitir.
Evet dostlarım, şu anda en son kaydı izlediğinizden bir gün sonrasındayız şu anda. Bir anda ölüler dünyasında bir şey gördük. Bir çığlık, bir böyle bağırma sesi geldi ve üstümüze doğru bir şey koştu arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum. Direkt üstümüze doğru koşunca biz de kaydı falan kapatıp direkt portaldan geçtik ve kapattık arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi portalımız şu anda kapalı ve portalı şimdi tekrar açmamız gerekiyor. Mumuzu yaktık. İşte portalımızı açacağız şimdi tekrar ve oraya gideceğiz arkadaşlar. Nereye çekiyor oğlum?
Mumu çektim.
Oraya gideceğiz tekrar ama oraya gitmeden önce yanımıza bu sefer Eren'in dediği gibi savunacak bir şey almamız lazım arkadaşlar. Herhalde gene o tarz bir şey veya o gördüğümüz yaratık ne olduğunu bilmiyorum. Yani o yaratık gene bize saldırırsa arkadaşlar yanımızda bir kendimizi savunacak bir şeyimiz olsun ya. Şöyle testeremse aynen böyle, tamam. Kendimizi savunacak bir şeyimiz olsun diye arkadaşlar bir bıçak aldım. Kanka çok çekme, <laughs> yaş kısıtlaması yemeyelim. Şimdi dostlarım tekrar portala gireceğiz. Portala girmek için zaten yani portalı açmak için yapmamız gereken şeyleri biliyorsunuz zaten. Az önce yapmıştık zaten. Tabii onu biz dün yaptık ama siz şu an az önceki gibi görüyorsunuz. Mumumuzu yaktık yine arkadaşlar. Şimdi hazır mısın kanka? 1, 2, 3.
Ölüler dünyası, ölüler dünyası, ölüler dünyası.
Ölüler dünyası, ölüler dünyası, ölüler dünyası. Şimdi 3 kere dönmemiz lazım. Dön. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar portal açıldı. Tamam. Sıkıntı yok. Buna şaşırmadık. Çünkü dün de dediğim gibi portalı açmıştık. Şimdi portaldan tekrar geçmemiz gerekiyor kanki. Yine izleyicilerle ilk birlikte sen gir. Sonra arkandan geliyoruz. Hadi bakalım. Geçin arkadaşlar. Ölüler dünyasına bakalım neler olacak.
Bismillah.
Arkadaşlar tamam. Tekrar ölüler dünyasındayız ve tekrar güvenli yerdeyiz. Yani burada bir şey olmuyor bize. Bu odada bize hiçbir şey olmuyor çünkü bu odada rahatız. Bizim portalı açtığımız oda güvenlikli oda olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Güvenlikli oda olarak kabul ediliyor ve burada bir sıkıntı olmuyor dostlarım. Şimdi asıl merak ettiğim şey o bizi geçen kovalayan yaratık, bizi doğru koşan şey nerede? Şimdi yine aynı yerde olabilir veya evin farklı bir yerinde de olabilir. Yine aynı koku var, fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Çok kötü kokuyor.
Yine ters her yer.
Tamam, burada bir şey yok. Kapı açık kalabilir, zaten ölüler dünyasındayız. Mutfağa bakacağım. Mutfakta da bir şey yok. Pekala. Tamam. O zaman tek bir oda kalıyor. Demek ki onun yeri orası. Bizim oturma odası. Hep orada kalıyor o zaman. Şimdi o zaman dikkatli olmam lazım. Hazır mısın? Ne oluyor oğlum? Işıklar gidip geliyor ya.
Kimse yok.
Yok, boş.
Nerede?
Bakalım.
Allah Allah. Kanki yok.
Gitmiş.
Dostlarım o yaratığın nasıl bir şey olduğunu bilenler veya tahminleri olanlar, bunun hakkında bilgisi olanlar mutlaka yorumlar kısmına yazsın. Çünkü dediğim gibi bıçağa o zaman ihtiyacımız yok. Bıçak burada kalabilir. Çünkü dediğim gibi o yaratığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Fikri olanlar yazsın veya onu yakalayabiliriz arkadaşlar. Onu yakalamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ve yakalayalım, bilmiyorum, ölüler dünyasında bir şeyler yapalım. Bu sefer de ilk ben geçeceğim kanka, sen kamera.
Aa, niye?
<laughs> Bu sefer ilk ben geçmek istedim arkadaşlar. Kamerayı ben aldım. Gel kanki portaldan bir geçelim. Bu sefer dediğim gibi kamerada ilk ben geçmek istedim dostlarım. Ve ben geçtikten sonra... Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Eren! Lan! Eren! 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 Nereye gitti? Kaçırdım, bir şey oldu. Bir saniye. Acilen ölüler dünyasına çıkmam lazım. Eren! Nereye gitti lan? Bıçağı ver. Bıçağı ver. Nereye gitti oğlum? Eren? Oğlum her şey ters gene. Nasıl kurtaracağız onu arkadaşlar? Eren'i kaçırdılar. O yaratıktı sanırım değil mi? Dün gördüğümüz yaratıktı. Bir anda Eren'i kaçırdı. Acilen portaldan geri çıkış yapmam lazım. Hadi bakalım. Çabuk. Eren'i kurtarmamız lazım. Arkadaşlar şu an tekrar normal dünyaya döndük. Bakın her şey gene normal. Her şey yerli yerinde. Bakalım. Eren! Burada bulabilir miyiz acaba Eren'i? Oğlum ölüler dünyasında mı kaldı? Her şey düzelmiş, tamam. Görüntü falan her şey düzelmiş arkadaşlar. Tekrar dünyaya döndüm ama Eren'i ölüler dünyasında mı kaldı? Buraya mı gönderdi? Hiçbir fikrim yok ve Eren'i nasıl bulacağız onu da bilmiyorum. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Bana yardım edin arkadaşlar. Görüşürüz.